Potansiyelli hisselerimizden bazıları bugün tavan listesinde yer aldı. Kerevitaş Gıda ve Merit Turizm şirketleri kar açıkladı ve ikisi de direkt tavan açtı. Şirket zarar açıklasaydı taban listesinde görebilirdik bu iki hisseyi. Borsada her şey olabiliyor. Zihinsel olarak tavana da tabana da kendimizi hazırlarsak şok olmayız. Asıl olan hissedeki potansiyeldir. Şirket sonraki dönemine kar açıklar, yükselişine yine devam eder. Potansiyel olmayan hissede şirket her gün kar açıklasa da hisse günübirlik tavan yapar, ardından düşer. Yani büyük bir yükseliş yapmaz. Büyük yükselişini belki birkaç yıl sonra yapabilir. Kerevitaş, Gıda ve Merit Turizm yarın yine tavan listesinde görülebilir arkadaşlar. Belirli seviyeye yükselen her hisse düzeltme yapıyor ve ardından yoluna devam ediyor. Bu, bu iki hissede de düzeltmeler olacaktır ve sonra yollarına devam ederler. Magen Enerji bugün tavan kapattı. Lakin ise bir süredir yatay seyrediyor. Yatayını kırıp yükselişine devam edeceğini düşünüyorum. Vakko Tekstil de şirket kar açıklamış ve tavan kapattı. Yarın yine tavan listesinde görülebilir. Bugün tavan listesinde görülen diğer hisse Ülker. Hisse yükseliş trendinde ve bazen düzeltmeler yaparak yoluna devam ediyor. Tavan listesinde görülen diğer hisse Banvit. Banvit de yarın tavan listesinde tekrar görülebilir arkadaşlar. Ardından düzelt, bir miktar düşerek düzeltme yapar ve yükselişine yine devam eder. Yükselen hisselerin hepsinde düzeltmeleri olur. Yükselmeyen hissede beklemektense düzeltmeler yaparak yükselişine devam eden hissede beklemek daha iyidir. Yükselen hissede kar ederiz. Yükselmeyen hissede kar etmeyiz. Hatta zarar da edebiliriz. Düzeltmelerde sabredersek sonraki yükselişleri kaçırmamış oluruz. Yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Selamlar.